Evet arkadaşlar, bir yanlışlık oldu. Bunu annem ayarlaması gerekiyor. Ama annem şu an işe gitti ve babam da yok. O yüzden değişik bir şeyler koyamıyoruz videoya. O yüzden buradan çıkalım şimdi arkadaşlar. Kurtulduk, tamam. Şuradan bir mesaja bakalım. Bir şey yapmış. Gidelim arkadaşlar. Şimdi. Evet, gidelim arkadaşlar. Dur arkadaşlar. Evet, geldik. Ve uyuduk arkadaşlar burada. Sonra sanırım başka bir şey oluyor. Tabii ki de reklam giriyor.